Hanımlar beyler, hepinize selamlar. Bu videoda sizlerle beraber Samsung'un yeni orta üst segment diye tabir edebileceğimiz telefonu Galaxy S on Lite'ı yakından inceliyoruz. Samsung geçen yıl ilk defa S serisi ürün ailesinde ekonomik bir model olarak konumlanan S on E'yi ailenin diğer üyeleriyle aynı anda piyasaya sürmüş ve kullanıcıların en çok ilgi gösterdiği modellerden biri haline gelmişti. Zira fiyat performans bakımından ön plana çıkan orta segment telefonların beklenti açısından yavaş yavaş amiral gemisi modellerin yerini tutmaya başlaması doğal olarak kullanıcılar tarafındaki talebin de orta veya ortanın üstü diyebileceğimiz telefon modellerine kaymasına neden oldu. Yani artık pazarda o kadar çok marka ve model vardı ki insanlar amiral gemisi modellerin sunduğu birçok özelliği ucuza alt segment telefonlarda da bulabiliyor hale geldiler. Dolayısıyla yıllarca S serisi telefonları ile ses getiren Android dünyasının bir numaralı markası Samsung sektördeki bu değişim karşısında kayıtsız kalamadı ve orta seviye telefon üretimini artırma yoluna gitti. Bu hedef doğrultusunda S ailesine mensup uygun fiyatlı seçenek projesini de devreye sokan Güney Kore devi S on E ile muhtemelen beklediğinden daha iyi bir iş çıkarttı diyebiliriz. Gerçekten de geçtiğimiz yılın en çok konuşulan ve en fiyat performans odaklı modellerinden birisi olarak andığımız S on E modelinden sonra şahsen ben S yirmi duyurulduğunda da yeni bir ekonomik modelin tanıtılmasını bekliyordum. Fakat Samsung yine herkesi şaşırtarak son derece başarılı olan S on E modelini ortadan kaldırma kararı aldı. En azından isim olarak. Fakat kazın ayağı öyle değilmiş. Amiral gemisi telefonlara eski rağbetin kalmaması, üreticilerin yeni yollar üretmesine ve bu doğrultuda yeni modeller ortaya çıkmasına sebep oluyor. Note serisinin bile Lite versiyonunu gördüğümüz şu günlerde S on Lite isimli bir telefonun ortaya çıkması bu yüzden şaşırtıcı değil. Esas şaşırtıcı kısım bu modelin halihazırda ekonomik bir modele sahip olan S on ailesine mensup olması. Galaxy S on Lite aslında S on E'nin bir çeşit alternatif versiyonu diyebiliriz. Her iki modelin de baz aldığı asıl model S onun ta kendisi ve S onun gerek tasarım gerekse teknik manadaki çeşitli özelliklerini paylaşıyor S on Lite modeli. Her şeyden önce altı nokta yedi inçlik bir ekranla geliyor S on Lite. Yani altı nokta dört inçlik S on Plus'ta dahil olmak üzere kardeşlerinin hepsinden daha büyük bir telefon. Diğer yandan yalnızca tek bir işlemci seçeneğiyle gelen cihaz gücünü Snapdragon sekiz yüz elli beşten alıyor ve bu açıdan da farklı bir yere konumlanmayı başarıyor diyebiliriz.
S on Lite'ın ilginç bir diğer yanı da orta segmentin adeta alameti farikası haline gelen sıkıştırılmış piksel tekniği kullanan kırk sekiz megapiksellik bir kamerayla geliyor olması. Öte yandan bu sensörü ilk kez yüksek seviye donanımla birlikte kullanan bir cihaz görüyoruz. Bununla birlikte mevcut kamera kurulumunda dikkat çekici bir takım değişiklikler söz konusu. Örneğin telefoto yok. Ancak bunun yerine makro kamera gelmiş. Ben de dahil birçok kişinin iki x optik zoom sağlayan telefoto lensin çoğu zaman iyi iş çıkarmaktan uzak bir makro kameraya kıyasla daha çok tercih edileceğini düşünüyorum. Sonuçta çok daha ucuz cihazlarda oldukça iyi telefoto kameraları da gördük. Neyse, kameralara daha yakından bakarız. Biz yine genel resme geri dönelim ve cihazı her zaman olduğu gibi kutusundan çıkarmakla başlayalım. Bir dakika. Bu ne ya? Normalde şöyle bir kutu içeriğiyle karşılaşmamız gerekiyorken maalesef bize gönderilen test ürününün kutusu çeşitli badireler atlatmış olacak ki alakası olmayan eski tip bir Samsung adaptör ve yine yüksek ihtimalle alakası olmayan eski bir U S B kablo ile birlikte geldi. Neyse ki U S B tip C girişli kulaklığı bırakmışlar. Evet arkadaşlar, ne yazık ki kutu içeriğini ve içinden doğru adaptör çıkmadığı için şarj olma testini bu defa sizinle paylaşamayacağım. Her neyse, biz işimize bakalım ve telefonun tasarım detaylarına yakından bakmaya başlayalım. Tasarım açısından Galaxy S on Lite, S on ailesinin geri kalanından oldukça farklı duruyor. Arka kısım kamera modülünün farklı tasarımı nedeniyle kolayca ayırt edilebilirken ön kısım Infinity O ekran tasarımına sahip ve boyutu itibariyle de özellikle Galaxy Note on serisine çok benziyor. Yine her iki tarafı cam ve arada metal bir çerçevenin bütünlüğü sağladığı sandviç tasarıma sahip bir kasa söz konusu. Ama küçük bir anekdot var ki cam denilen arka kapak aslında tam olarak cam değil. Samsung buna glastik diyor ve cam gibi görünüyor ancak plastik gibi esniyor. Kısacası birden fazla alaşım söz konusu ve telefon belki de bu sayede boyutuna kıyasla oldukça hafif olmayı da başarıyor. Son tahlilde telefon elinizde iyi bir hissiyat bırakmayı başarıyor. Yuvarlatılmış hatlar ve özellikle arka yüzeyin kenarlara doğru kıvrımlı yapısı tutuş hissiyatını pekiştirmiş. Bununla beraber S yirmi ailesinde olduğu gibi artık ekran tarafındaki kıvrımlar söz konusu değil. S on Lite tamamen düz bir ekran yapısına sahip. Arka kısımdan devam edelim. Bu yılki tüm Samsung modellerinde görmeye alıştığımız gibi büyükçe ve dikdörtgen bir kamera modülünün sol üst köşeye konumlandığını görüyoruz.
Bu modülün bir miktar çıkıntı yaptığını da belirtmek gerekiyor. Neyse ki bu çıkıntı telefonun masada duruşunu etkileyecek ve telefonu kullanırken rahatsız edecek kadar sallanmasına sebep olacak bir çıkıntı değil. O yüzden içiniz rahat olsun. Kamera modülüne daha yakından baktığımızda sağ kısımda yalnızca L E D flash ve Super Steady O I S yazısı için ayrılmış bir kısım var. Kamera sensörleri ise alt alta gelecek şekilde sol tarafta sıralanmış. Yan çerçevelerin kalite hissiyatını artırdığını tekrar belirtmek istiyorum ki kalın bir telefonda değil S on Lite. Sim kart tepsisi solda, güç düğmesi ve ses ayar butonları ise her zamanki gibi sağ taraftaki yerini almış durumda. Alt kısımda U S B C konektörü ve hoparlör ızgaraları yer alıyorken cihazda üç buçuk milimetre ses jackına yer verilmemiş olması beni biraz üzdü. Bu telefonda bence olmalıydı. Ekranlar her zaman Samsung marka telefonların en önemli özelliklerinden biri olmuştur ve bu düşük kaliteli veya orta sınıf telefonları için bile geçerlidir. Şirketin birçok modelinde kullandığı gibi S on Lite modelinde de AMOLED ekran bulunuyor. Yalnız bu ekranı S on ve Note serisinin esas amiral gemisi modellerinde yer alan ve daha iyi bir görüntü kalitesi vaat eden dinamik AMOLED paneller ile karıştırmayın. Yine de H D R on sertifikası bulunan S on Lite'ın ekranı renk ve canlılık bakımından da abilerini aratmıyor. Samsung çözünürlük tarafında oldukça klasikleşmiş bir orta segment değeri olan bin seksen çarpı iki bin dört yüz piksel tercihinde bulunmuş. İnce çerçeve konusunda da beğendiğimi söylemeliyim ki telefon zaten Infinity O Display tasarım anlayışına göre dizayn edildiği için ekranın üst orta kısmında ön kamera için bir delik yer alıyor. Pil konusu S on Lite'ın gerek kardeşi S on E gerekse de abisi S on'un kendisine kıyasla en iddialı kısmı diyebiliriz. Sahip olduğu hacimsel avantajları iyi kullanan cihaz dört bin beş yüz miliamper pille geliyor. Dolayısıyla telefon yirmi saate yakın video gösterme, yaklaşık on üç saat webde gezinme ve otuz beş saat civarında üç G üzerinden görüşme yapabilmenizi sağlayan bir performans ortaya koymayı başarıyor. Kutudan şarj aleti çıkmadığı ve elimde halihazırda yeni nesil Samsung şarj adaptörü mevcut olmadığı için ne yazık ki şarj olma testini bu seferlik es geçiyoruz.
Gelelim güvenlik önlemlerinin nasıl çalıştığı konusuna. Samsung S on ailesinde olduğu gibi burada da ekrana gömülü optik bir parmak izi sensörü yerleştirilmiş. Dolayısıyla performans iyi, ancak şahsen ben biraz daha iyi olmasını beklerdim. Zira özellikle ekranın açılma süresi bakımından bir yavaşlık hissediyorum. Sanıyorum bunun başlıca nedeni ekran açılması sırasında gerçekleşen animasyonlardan kaynaklı. Fakat sensörün parmağımı zaman zaman tanımakta zorlandığı da olmadı değil. Yine de ekrandan parmak izi sensörleri ne kadar iyi olabilirse böylesi orta üst seviye bir telefon içinde o düzeyde olması gerektiği gibi diyebiliriz. Ancak yüz tanıma tarafında işler daha da kötü. Cihaz karanlıkta veya loş ortamda yüzünüzü olabildiğince yakından görmek istiyor. Üstelik çoğu zaman bekleme süresi de oluyor. Şahsen genel olarak Samsung'dan çok daha iyisini beklediğim için her iki güvenlik seçeneğinden de tam tatmin olmadım. Tabii bundaki temel sebep çok fazla alternatif cihaz kullanmış olmak ve Samsung markasından beklentimin yüksek olması diyebiliriz. Yani abartıyor da olabilirim. O yüzden siz de ekrana yansıyan kilit açma görüntülerinden yola çıkarak fikir edinebilirsiniz. İsminin Lite olması bu telefonun performansının düşük olduğu anlamına gelmediği gibi aksine abisi S on hatta S on Plus'tan bile daha iyi bir işlemci performansı sunabilen bir telefon S on Lite. Zira karşılaştırma testlerine baktığım zaman geçen yıl S on ailesi için kullanılan Exynos doksan sekiz yirmi chipsetinden çoğu zaman yüzde on daha iyi bir iş çıkarmayı başarıyor Snapdragon sekiz yüz elli beş. Ki bu da onu piyasanın en güçlü telefonlarından biri yapmaya yetiyor zaten. Üstelik grafik tarafında da yine S on ailesine nazaran daha iyi bir tercihle karşımıza çıkan Lite modeli bu tarafta Adreno altı yüz kırka ev sahipliği yapıyor. sekiz gigabayt gibi günümüz amiral gemisi telefonlarının bellek kapasitesini de arkasına alan telefon, bütün bu donanımsal avantajlar ve sahip olduğu ekran boyutu da göz önüne alındığında gayet iyi bir oyun telefonu haline geldiğini söylemek yanlış olmaz sanıyorum. Optik görüntü sabitleyici, başarılı bir yazılım ve donanımsal avantajları arkasına alan kırk sekiz megapiksel ana kamera telefondaki yıldızı parlayan kısımlardan birisi. Fakat kırk sekiz megapiksel yine bir mod olarak karşımıza çıkmakta. Yani normalde çekeceğiniz fotoğraflar on iki megapiksel oluyor. Yüksek çözünürlüğün çok niş durumlar dışında pek bir getirisi olmadığını göz önüne alırsak gün ışığında yaptığınız çekimlerde keskinlik ve renkler Samsung markasına yakışır sonuçlar vermeyi başarıyor. on iki megapiksel çözünürlüğe sahip olan ultra geniş açılı sensör dolayısıyla genel hatlara baktığımızda ana kameradan geri kalmayan bir iş çıkarıyor.
Düşük ışık performansına baktığımızda birkaç istisna dışında oldukça iyi görünüyor. H D R'ın neredeyse tüm gece senaryolarında yer aldığını ve bunun da gerçekten iyi bir iş çıkardığını fark ettim. Ve telefon karanlık kısımların altından çoğu zaman kalkmayı başardı. S on Lite üzerindeki beş megapiksellik makro kamera, özellikle iki megapiksel sensörlerini kullanan Çinli markaların çoğuna kıyasla kesinlikle daha iyi bir sonuç ortaya koymayı başarıyor. Aslında çözünürlük halen fazla olmasa da yazılım desteğini de arkasına alan sensör hiç fena iş çıkarmıyor. Video seçeneği olarak dikkat çekici şekilde dört K altmış F P S seçeneğini sunan cihaz şu anda talep ettiği ücret standartları içerisinde ele aldığımızda güzel bir ayrıcalık sunuyor diyebiliriz. Ön kamerada otuz iki megapiksel gibi yüksek çözünürlüklü bir sensöre sahip olan S on Lite, öz çekimlerde de net ve iyi sonuçlar ortaya koyuyor. Şahsen S on Lite benim gözümden kaçan bir model oldu. Hatta şöyle söyleyeyim, isimlendirme noktasında biraz garipsedim. Yani söylediğim gibi sonuçta bu yılın telefonları S yirmi ailesi ve geçtiğimiz yılın model ailesine mensup bir telefonla karşı karşıyayız. Dolayısıyla isimlendirme kısmının bir miktar yanlış anlaşılmalara sebep olduğunu düşünüyorum veya olabileceğini düşünüyorum. Bilmiyorum kullanıcılar bu noktada, sizler bu noktada ne düşünüyorsunuz ama hani S on Lite dediğimizde S on E'nin bile hani altına konumlanacak telefonmuş izlenimi yaratıyor açıkçası. Ancak öyle değil arkadaşlar. Hatta bu telefon bana kalırsa geçen yılki başarılı S on serisinin bir e, revizyonu gibi, yani hepsinin çeşitli özelliklerinin bir bünyede toplanmış hali gibi de diyebiliriz. Çünkü içerisindeki işlemci gücü şu an piyasadaki birçok amiral gemisinde bulabileceğiniz bir chipset. Snapdragon sekiz yüz elli beş. Yani geçen yılki S on serisinden hiçbir telefon şu an bu telefonun sunduğu performansı sunamıyor bile. E, dolayısıyla bugün alışverişe çıktınız, telefon alacaksınız.
S on ailesi hala satışta, modeller pekala bulunabiliyor. Bir kere öncelikle S on E'yi rahatlıkla egale, egale edebilir bu telefon. Ancak ben S on E'yi en azından kısa bir sürede olsa bir arkadaşımın vardı. Elime alma fırsatı bulmuştum. Malzeme açısından, malzeme kalitesi açısından yine amiral gemisi modellerinde daha farklı bir materyal kullanıyor Samsung. Bu model özellikle arka kapak itibariyle tam bir orta segment. Esneyebilen bir yapı. Çok fazla esnemiyor. Yani esnemekten kastımız o değil ama elinize aldığınızda orta segment telefon kalitesini hissediyorsunuz. Tam orta segment değil bu telefon. Orta segment diyoruz ama fiyatı beş bin liraya yakın bu telefonun. Orta üst segment diyebiliriz ancak belki. Ancak günümüzde amiral gemisi telefonu on bin lira. E beş bin liralık telefon orta oluyor neredeyse. Maalesef acı ama gerçek. Ama gerçekten arkadaşlar şu an Samsung cephesinde alınabilecek en iyi telefonlardan biri kağıt üzerinde. Fakat kamera bakımından öyle çok aman aman bir performans ortaya sunduğunu düşünmüyorum. Samsung'un kameraları çok çok daha iyi oluyor. Bu noktada bir kere kırk sekiz megapiksellik sensör piyasada adeta artık kaynar durumda. Her markada, her modelde, her fiyat segmentinde görebiliyoruz. Belki kamera noktasında da iyi bir şeyler olabilirdi ama bu telefonun bence şöyle bir yanı var. Tam bir oyun telefonu diyebiliriz. Yani tam bir fiyat performans. Özellikle performans noktasındaki gerçek performanstan bahsediyorum. Kamerayı falan bir kenara bırakalım. Veya tasarım hiç önemli değil. Ama bu telefonla çok güzel oyun oynanır. Çünkü ekranı da büyük. Şahsen benim o noktada dikkatimi çekti. İçerisinde iyi bir işlemci bulunan, amiral gemisi telefonların, e, gücünü barındıran, büyük ekranlı Samsung kalitesini arkasına alan bir telefon S on Lite. Bence şu anda Samsung'da hani fiyatlar çok pahalı, orta segment ne alayım, e, güzel bir alternatif. Bu fiyatlara çıktığınızda çok fazla çeşit bulabilirsiniz ama e, markalar arasında da bir prestij farkı var. Samsung sanıyorum bu noktada bir tercih sebebi olabilir bazılarımız için. Bu yüzden S on Lite'ı akıllıca e, tasarlanmış doğru bir model olarak yorumluyorum. Ama yine de isimlendirmenin S on değil de ne bileyim bir S yirmi falan olması belki daha dikkat çekici, daha böyle herkesin e, merak ettiği bir cihaz haline gelmesini sağlayabilirdi. Bugün Note'un bile, Note serisinin bile Lite modelini görüyoruz. Biraz Lite işi aslında bence tuhaf. Bağlı oldukları ana segmentin ürünlerini sanki e, prestij olarak küçültüyormuş gibi geliyor bu isimlendirme taktiği. Lite, S yirmi dediğiniz zaman, S on dediğiniz zaman, daha doğrusu S serisi dediğiniz zaman aklınızda bir belli bir kalite, belli bir çıta geliyor. O çıtayı biraz düşürüyor bunlar. Lite. Yani artık se-, o seri ne kadar geniş bir ürün yelpazesine sahip oluyor. Ama yine de piyasanın sonuçta belli bir beklentisi var. Bir beklenti oluşmuş durumda. Markalar da dolayısıyla bu beklentiyi karşılamaya çalışıyor. Evet, genel olarak yorumlarım bu şekilde arkadaşlar. Telefonla ilgili sorularınız varsa lütfen aşağı yorum olarak yazmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.